Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 13. bölüm fotoğrafları ve özeti geldi. Şimdilik biz sizlerle fotoğrafları paylaşıyoruz. Bir an yepyeni özetten video ve fotoğraflar paylaşacağız. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.